Sevgili Cemal, bu Beykoz Belediyesi meclis üyeleriyle ilgili bir konu var. Ben senden çok kısa bir değerlendirme istiyorum. Şöyle bir konu, bu, bu ay içerisinde bir meclis üyesi Beykoz'da o sahil şeridinde bir işletme açıyor kardeşine. Bu konuda başka bir C H P'li meclis üyesi de, İ B B meclis üyesi, bu alanın imarlı olmadığından bahisle bunun doğru olmadığını söylüyor. Hatta o işletmeyi açan C H P'li arkadaşlar e, MOBESE görüntülerinden elde ettiği bilgilerle bu arkadaşımız işte Beykoz Belediyesi'nin kamyonları işte asfalt kırığı falan dökmüşler o açılan işletmede. Yani C H P'li meclis üyesi arkadaşımız açtığı işletmede C H P'li kam, e, affedersiniz e, belediyenin kamyonlarını da kullanarak bu tabi MOBESE kameralarından görüntüleniyor. Dolayısıyla bu arkadaşımız bir şikayette bulunuyor. İ B B meclis üyesi aynı zamanda C H P'li. Şimdi bir C H P'li öbürünü şikayet ediyor, öbürü ona şöyle yapıyor. Bunun üzerine Sayın Özlem Vural Gürzel o şahıs hakkında suç duyurusunda bulunuyor savcılığa. Ya bu şimdi e, biliyorsun bu genelde de şeyler var. Bu e, İ B B soruşturmalarıyla alakalı da ya işte C H P'liler kendilerini şikayet ediyor gibi şeyler e, söyleniyor. Buna kısa bir değerlendirme alabilir miyiz senden?
Sedat Bey, bu konuyla ilgili söylenecek ne var? Yani e, yani yak, yaklaşık yaklaşık iki yıl boyunca bu kadar da olmaz.
Doğru mu sence? Yani bir C H P'linin öbür C H P'li...
Bu bu sondur. Bundan sonra bir problem olmaz. Bir sıkıntı olmaz. Her gün, her hafta, her ay neredeyse başka bir e, sorunla karşı karşıya. Benim üzüntüm şu Sedat Bey. Bakın e, iki bin dörttü galiba en son. yirmi yıldır bu ilçede Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri, emektarları yirmi, yirmi yıldır bu ilçede ilçe başkanlığı yapmış, kadın kolu başkanlığı yapmış yönetimleri, gençlik kolu başkanları yönetimleri emek vermiş. Hadi onları geçtim. Cumhuriyet Halk Partisi'ne yirmi yıldır emek veren, çalışan ve Beykoz'da iktidara gelmesi için mücadele eden insanların emekleri heba ediliyor. Benim üzüntüm bu.
Evet.
Benim üzüntüm bu. Heba ediliyor. Yazıktır, günahtır. Bu görevdeki arkadaşlara yüz yıllık bir partinin üyesi olduğu hatırlatılmalıdır. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne kurumsal kimliğine zarar veriyor. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarını kalıcı hale getirmek için görevdeki arkadaşların sadece tırnak içinde söylüyorum Beykoz motivasyonu ile siyaset yapmaları gerekiyor. Benim üzüntüm bu.
Evet.
O onu şikayet etmiş, bu bunu yapmış değil. Bunlar bu yani yukarıdan genel olarak e, benim tespit ettiğim, asıl üzerinde konuşulması gereken, tartışılması gereken bu bunca insan yirmi yıl C H P iktidara gelsin diye uğraştı, çalıştı. Evet. Yazıktır, günahtır. Evet.
Peki.